Abbasi döneminde en tehlikeli isyandır. Memun döneminde başlamış, Mutasım dönemine kadar devam etmiştir. 20 yıl kadar sürmüş. Bu hangi isyandır? Şıklara baktığımızda Babek, Mukanna, Zındıklar, Sebeiye, Büveyhiler. Bunlardan bahsedersek sorumuzun cevabı Babek'tir. Bunu nasıl kodluyoruz? Bebeksi yüzüne aldanma. Diğer şıklardan bahsedersek Mukanna, Peçeli isyanı olarak geçer. Horasan'daki en tehlikeli isyandır. İlk önce peygamberlik iddiasında bulunmuşlar. Daha sonradan ilahlığa kadar gitmişler. Zındıklar Müslüman görünümlü Zerdüşt, Mani dininden olanlardır. Hazreti Ömer döneminde çoğalmışlardır. Sebeiye, Abdullah bin Sebe'ye nispet edilen bir isyandır. Hazreti Ali'nin ilahlığına kadar varmıştır düşünceleri. Hazreti Ali'nin ölmediğini, tekrardan geri geleceğini ileri süren aşırı